Atilla Bey, bir akaryakıt istasyonunun lisansı hangi durumlarda iptal olur?
Şimdi iki konu var. Bir lisans iptali, bir GSM iptali. Lisans iptali eğer sen orada yasalara yani 5015 sayılı petrol kanununa uymayacak faaliyetlerde bulunursan Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu tarafından lisansın iptal edilebilir. İşte bu kamuoyuna daha çok yansımış şekliyle işte kaçak akaryakıt dediğimiz ilgili olduğu dağıtım şirketlerinin haricinde bir yerden alım yapman, kaçak yakıt satman durumlarında lisans iptalleri gerçekleşebilir. Bir de bunun dışında GSM iptali dediğimiz bir konu var. O da belediyeden alınmış olan ikinci sınıf gayri safi müessese ruhsatının iptali. Bu bazen senin elinde de olmayacak şekilde, örnek olarak bir akaryakıt istasyonun var ama sen işletmeye başladıktan sonra yan tarafına bir okul yapıldı ve bu okul mesafesi tutmuyorsa ilgili belediye senin ruhsatını iptal edebilir.
Nasıl yani? Bir okul açıldı diye benim lisansım neden iptal oluyor ki?
Aynen, maalesef şöyle bir durum var. Eğer okul işletme ruhsatını aldıysa biliyorsunuz akaryakıt istasyonları yıllık kontrollere de aynı zamanda tabi. O dönemde olmayan okul sonradan oluştuysa bu sefer yürürlükteki olan mevzuatlara uymayacağı için ki bu 50 metre bir sınır var. Parsel sınırıyla iki okul ve akaryakıt istasyonunun arasındaki mesafe 50 metre olması lazım. Bu sadece okul da değil, cami, hastane gibi konular da olabilir. O zaman lisansın iptal olabilir. Bunları yaşadık mı? Evet, birçok örneği var. Evet, senin hiçbir suçun yok. Akaryakıt istasyonu faaliyete geçirmişsin. Üstelik ruhsatı bazen belediye de vermiyor. İşte okul için Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ruhsat alabiliyorlar. Ama yıllık kontrollerde gelinip orada okul ve hastane gözüktüğü zaman biliyorsun biz daha önceki yayınlarımızda ifade ettiğimiz birçok kuruma tabiiz ve bu mesafeyi sağlayamadığın için istasyon kapanma riskiyle karşı karşıya kalabilir.
Kapatıp gideceğim mi yani?
Tabii ki kapatıp gitmeyeceksin ama bu mesafelerin uydurulması ile ilgili bazı düzenlemelere gitmen gerekebilir. Yani eğer mesafeler tutmuyorsa, tank mesafeleri, işte ilgili okulun binasına mesafesi tutmuyorsa bu sefer o tankların yerini değiştirmen gerekebilir ama bunlar tabii çok yüksek maliyetler. Dolayısıyla sen istasyon kurulduktan sonra da bölgedeki imar durumlarını bir taraftan da kontrol etmek zorundasın. Sen istasyon işletirken gözün kulağın da çevrende olacak.
Ama bunları yapabilecek ne tecrübem ne vaktim var. Size gelebilir miyim?
Bu konuda bize tabii ki bizden hizmet alabilirsin. Biz bu konuda danışmanlık hizmeti veriyoruz. İlgili numaralardan bize ulaşabilirsin.